Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Duva.
Ben Pacha.
Bugün beyler e, yeni bir konsept deniyoruz Paça'yla. Döner mi serisi, yani her, her eski e-sporcuya ya da bırakmış e-sporcuya ye- yeniden e-spora döner mi? E, hakkında konuşacağız.
Dönmez mi? Ne kadar şans... Evet, ne kadar şans var dönmesine, ne kadar ihtimal var dönmemesine falan öyle şeyler işte.
Aynen. Zeitnot e, en son iki haftadır bu arada YouTube'a falan video atmıyor. Galiba stream de açmadı. E, ve bu yüzden böyle bir seri aklımıza geldi.
Zevk. Evet. Adam zevk almıyor ya.
Sence dönme şansı var mı Pacha? Ve dönerse neden döner?
Bence de. Bence dönme şansı var ya. Zeitnot bu işe alışmış bir adam. Kendisine adamış bir adam. Çok ciddiye almış bir adam. Yani eskiden ciddi ciddi olmamasına rağmen çok ciddiye almış bir adam olduğu için bence bu onun hayat felsefesi gibi bir şey olabilir.
Evet. Zeitnot hem çok çalışkan bir adamdı. Zaten off stream e, YouTube off stream atıyordu.
Evet.
Yani streamde oynamayı da pek sevmiyor galiba.
Evet. Ama bana sorsanız,
Sanırsam zaten kendisi de demişti.
ama beyler bana sorsanız dönmesini istiyorum mu? Ben istemiyorum ya. Açıkçası. Çünkü onun sağlığına zararlı bir şey bu.
Aynen, sağlık sağlık açısından cidden çok zararlı. Fiziksel olsun ya da mental so- olsun.
Evet, adam böyle diyordu ya.
E, Çünkü yaşlar gittikçe gidiyor beyler. Hani eskisi gibi on iki saat falan antrenman yapamaz. Cidden sağlığına çok zararlı olur.
Evet ve büyüdükçe de hani adam istemiyor katlanmaya başka oyunculara falan. Yani
Aynen.
adam diyecek, adam diyecek beni dinleyin.
E, O
Adam yirmi altı yaşında, sana on yedi yaşında bir züppe gelecek böyle diyecek. Ee, seni niye dinleyeceğim? Yani
Yani Zeitnot'a karşı saygı da saygı da var T S L'de, öyle bir şey olmayabilir de ama fakat her zaman böyle bir şans da var yani olması için.
öyle bir şey oluyormuş.
Ve şu
Zaten Zeitnot'un kendisi de dedi bunu
o o zaman sıkıntı, evet.
bir röportajında.
Ve şöyle şöyle bir şey de var. Oyuncu olarak dönmesi biraz daha e, düşük ihtimal. Hani koç olarak da dönebilir bence e, Zeitnot. Bu onun için daha iyi de olabilir.
Evet. Koç olarak da dönebilir. Ama biraz agresif bir yapısı olduğu için Zeitnot'un buna ne kadar yatkın olabilir onu da bilmiyorum yani.
Aynen. Biraz sinirli birisi olduğu için sıkıntı olabilir yani koçlukta da. Ama çok tecrübesi var yani koçlukta bence çok çok da işler başarabilir. E, fakat yeniden e-spora dönerse e, böyle düşük çaplı takımlara mı girecek onu da bilmiyorum. Yoksa Supermassive'de mi oynayacak direkt? Yani şey gibi, Fab gibi yani Dark Passage'e falan gidiyor.
Bence şu an bence şu anki Supermassive'in kadrosu zaten iyi kadro değil ya. dört sıfır başlamış olmalarına rağmen.
E aynen aynen. Ama iyi o- e, iyi başladılar yani dört sıfır.
Şşş. Evet. Bence süper organizasyon diyebilirsek, diyebilirsek Nasra diyebiliriz bir tek Türkiye'de. Şu anda.
Aynen. Sup'un da büyük bir organ- organizasyonu var. Yani iyi iyi eğitmişler oyuncuları.
Evet, iyi eğitiyorlar ya.
Ee, her sene Worlds'e gittikleri için e, belki daha çok e, scrim falan da alabiliyorlar yani.
Evet evet.
Sub.
Ben sana olsa gittikleri için.
Neyse su, konumuz sub değil. Konumuz zeitnot.
Ko- konu saptı aynen. Aa, yani şu an zeitnot yayın falan da açmadı. YouTube'da video da atmadı. Ya bilmiyorum, belki dep- depresyonda da olabilir beyler. Çünkü zaten e, koskoca bir oyuncusun yani. Bıraktın mı biraz boşluğa düşebilirsin. Normal hani olabilen şeyler bunlar.
Evet, her zaman e, kamera önündeysin veya böyle insanların dikkatini çekiyorsun. İnsanların babası oluyorsun ve bitkide böyle bırak. Biraz zor bir şey ya. İnsan biraz düşünme.
Aynen ve bu arada şunu da belirteyim. Zeitnot mid, e, kariyerine mid olarak başlamış.
Evet, doğru.
Neyse son son e, noktayı vuralım. Döner mi dönmez mi? Bence dönmemesi büyük ihtimal ya. Kendi sağlığı açısından falan olsun.
Bence de dön bence de dönmez. Yani dönebilir ama dönmesin yani.
Ama şu
Ben dönmesini şahsen istemiyorum çünkü sağlığı daha önemli benim benim için.
evet. E, ve şöyle bir şey de olmuştu. G B M e, d- rep- o röportajda şey demişti. Zeitnot e, çok iyi bir oyuncu falan ama bence yine dönecek çünkü ben aynısını yaptım demişti. Yani karşılaşma, mücadele falan onları isteyebilir. Ben emin değilim. Ama bunu demişti.
Şunu da diyeyim, belirteyim. Bence Türkiye Ligi'nde en iyi, gelmiş geçmiş en iyi Türk oyuncu zeitnot şu anlık.
Aynen, kesinlikle katılıyorum ben. Zaten çok sevdiğimiz bir oyuncu kendisi.
Evet. Evet. Biraz.
Bir şey mi diyeceksin?
Hayır, hayır buydu ya. İstersen kapatalım.
Tamam. Videonun sonuna gelelim beyler. Yani düşünceleriniz buydu. Seriyi beğenirseniz falan devamını e, hangi oyuncuyu isterseniz ko yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. E, hoşça kalın.
Hoşçakalın beyler.